Golvar sunar.
Herkese merhaba. Haber 1905 kanalına hoş geldiniz. Sevgili Galatasaraylılar, sizlerle her hafta çekiliş yapmaya devam ediyoruz. Galatasaray Fatih Karagümrük maçında 6 gol oldu. 6 forma gönderdik. Galatasaray Beşiktaş maçından 4 gol oldu. 4 forma sözü verdik. Bütün hediyelerimizi gönderdik. Şimdi ise Galatasaray Başakşehir maçındaki gol sayısı kadar hediye. Ama bunlar forma olmayacak çünkü GS Store'da hiçbir şekilde forma kalmamış. Birçok yer aradık. 20 Mayıs'tan sonra yeni sezon formaları gelecek ama fiyat belli değil. Bu yüzden biz de antrenman tişörtü, antrenman forması ve yeni sezon tişörtlerinden sizlere hediye göndermek istiyoruz. Bunun için birkaç tane şartımız var. Ama şundan da bahsetmek istiyorum. Bu formaları, bu tişörtleri sizlere gönderen kurum sponsorumuz golvar.com. Sevgili dostlar, golvar.com'a çok ama çok teşekkür ederiz. Gerçekten de son dönemlerde sizlere bol bol hediye göndermeye çalışıyor. Bakın Karagümrük maçında 6, Beşiktaş maçında 4, 2 haftada toplamda 10 tane hediye gönderdi. Ve bunlar forma ve antrenman formasıydı. Şimdi ise Galatasaray Başakşehir maçındaki toplam gol sayısı kadar golvar.com sizlere hediye gönderecek. Sevgili arkadaşlar, açıklama kısmında yer alan golvar.com'un linkine tıklayarak web sayfasına gidebilir ve web sayfasını ziyaret edebilirsiniz. Orada günlük iddia tahminlerini, günlük maç yorumlarını ve benim köşe yazılarımı oradan okuyabilirsiniz. Bir kez daha sponsorumuz golvar.com'a teşekkür ederiz. Peki gelelim çekiliş şartlarına. Öncelikle toplam gol sayısının yarısı kadarını katıl üyelerine, yarısını da normal üyelerimize göndereceğiz. Öncelikle katıl üyelerinin şartlarını söylemek istiyorum. Arkadaşlar 5 lira, 10 lira, 30 lira ve 100 lira karşılığında katıl üyesi olabilirsiniz. Katıl üyesi olduysanız eğer bu videoyu beğenmeniz ve golvar.com'un Twitter hesabı var. Hemen açıklama kısmında bırakıyorum. Golvar'ın Twitter hesabını takip etmeniz yeterli. Katıl üyesiyseniz Golvar'ın Twitter hesabını takip etmek ve bu videoyu beğenmeniz yeterli. Eğer katıl üyesi olmayıp bu çekilişe katılmak istiyorsanız yapmanız gerekenler bu videoyu beğenmek, yorumla gol var kazandırır yazmanız gerekecek. Haber 1905 kanalına elbette ki herkesin abone olma zorunluluğu var. Katılan herkesin abone olma zorunluluğu var. Katıl üyeleri dahil. Ve golvar.com'un Twitter hesabını takip etmek. Golvar Twitter hesabı takip edilecek. Video beğenilecek. Gol var kazandırır yazılacak. Ve Haber 1905 kanalına abone olunacak. Şartımız çok basit arkadaşlar. Beğen, yorum yaz. Hemen açıklama kısmında yer alan Golvar'ın Twitter hesabına gidip takip etmeniz yeterli. Katıl üyesi olursanız elbette ki şansınız biraz daha artmış oluyor. Çünkü katıl üye sayısı daha az. Normalden katılan kişi sayısı daha fazla. Hepinize teşekkürler.
Maç pazartesi, biz ise çarşamba günü öğlen saatlerinde çekiliş sonucunu açıklayacağız. İnşallah bol gollü bir maç olur ve sizlere bol bol hediye göndereceğiz. Abone olmayı unutmayın. Golvar.com'a teşekkürler. Hoşçakalın.
Golvar sundu.